İl Emniyet Müdürü Osman Babadağı, Sakarya gibi stratejik ve ekonomik yönden önemli bir ilde görev yapmaktan heyecan ve gurur duyduğunu söyledi. Toplantıda seçim dönemiyle ilgili şu tedbirler alındı. İl genelinde polis sorumluluk alanında alınacak güvenlik tedbirlerinin koordinasyonu ve seçim süreci içerisinde meydana gelebilecek olaylarla ilgili bilgilerin sağlıklı bir şekilde toplanması ve değerlendirilmesi için İl Emniyet Müdürlüğü bünyesinde Seçim Harekat Merkezi oluşturuldu. Seçim dönemi süresince karşılaşılacak problemlerin çözümü ve tereddütlerin giderilmesi amacıyla ilgili seçim mevzuatı çerçevesinde yapılacak görevler hakkında İl Emniyet Müdürlüğü personeli için bilgilendirme toplantısı yapıldı. bir Ocak iki bin on dört tarihinden itibaren İl Seçim Kurulu'nda yirmi dört saat esasına göre gerekli güvenlik tedbirleri yeteri kadar personelle alındı. Muhtarlıklar etrafında gerekli güvenlik tedbirleri alındı. Güvenlik tedbirleri muhtarlık bölgesi askı listelerinin askıda kalacağı süre boyunca devam ettirilecek. Siyasi parti binaları ve seçmen irtibat büroları etrafında gerekli güvenlik tedbirleri alındı. Seçim dönemi süresince genel güvenlik kapsamında yürütülen devriye hizmetlerinin periyodu arttırıldı.